Ya Yiğit bu da hızlı gitmiyor mu?
Ya Yiğit, Mert sen de bir dur ya.
Ya eylemsizlik kanunu diye bir şey duydun mu acaba?
Yiğit yavaş biraz.
Ya yavaş mavaş değil abi. Ölüyorum ben burada meraktan.
İnşallah bir şeyleri yoktur. Nerede bu hastane?
Geldik geldik az kaldı.
Korkma.
Ya Alara yokmuş işte ateşin bir şeyi.
Yavrum ben rahat edemem görmeden.
Hacının asıl derdi Aslı zaten.
Ya bir susun Allah aşkına. Bir susun.
Faryalı. Kızım nerede? Ha?
İçeride kaptan, içeride bekliyoruz.
Doktor ne dedi? Ha?
Bekliyoruz, bekliyoruz. Sen çıkıver haber ver.
Bir gelip göreyim.
Geç, geç otur şöyle. Sakin, evvelallah. Ha?
Ulan! Sen mi sebep oldun lan kızıma? Ha? Ne işiniz vardı oralarda?
Tamam, dur, dur dinle. Bir otur hele.
Asım Bey, bunun kızı...
Çok rüya gördüm.
Düşünme şimdi.
Ona sabah gittiğimizi söyleyin. Gece ikimizin orada kaldığını öğrenirse çok kızar bana.
Tamam.
Ona anlatamam. Çok utanırım bir şey derse. Bilmesin. Kelebek aşağıda mı?
Yok. Bizi aramaya çıkmış onlar da. Dönüyorlardır şimdi.
Çok kızmıştır o şimdi bana bir şey olacak diye. Kavga etmeyin olur mu?
Neleri düşünüyorsun ya? Tamam. Sen merak etme.
Sever ya beni, çok korkmuştur o şimdi.
Beni de sevmez ya. Bir o kadar umutlanmıştır şimdi. Neyse. İkisi dengeler birbirini. Normaldir şimdi o.
Hadi sen çık da biraz uyuyayım ben.
Tamam. Tamam canım. Ama hiçbir şey kafana takma, tamam mı? Ben çıkayım şimdi canım. Baban gelsin. Çok merak etmiştir seni.
Ateş. Bir daha köfte yedir bana sadece.
Tamam canım. Söz. Bundan sonra sadece köfte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.